İşte bu iyilik elçileri, sizler bir takım ziyaretler yaptınız. Bunlara da devam ediyorsunuz, ziyaretlere devam ediyorsunuz. İşte onlardan biri muhterem hocam İslamoğlu hocam, Mustafa İslamoğlu hocama da ziyarete gitmişti arkadaşlarım. Onun da dualarını ve tavsiyelerini aldık bununla ilgili. Gelin birlikte onu izleyelim. Dostlar, hocamın tavsiyeleri birlikte izliyoruz. Buyurun.
Mal ahirete gitmez, dünyadayken vermeli. Cimri cennete girmez, cömert olmalı.
Bizlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Önce kardeş olmak lazım. Kardeşliğin gereklerini yerine getirmek lazım. Kardeşliğin ilk gereği paylaşmak. Paylaşmayan kardeşlik yapabilir mi? Kardeşlik iddiasında olan paylaşmalı. Neyi paylaşmalı? Güzelliği paylaşmalı. Sahip olduklarını paylaşmalı. Serveti paylaşmalı. Öyle değil mi? Bilgiyi paylaşmalı. Onun için kardeşliğin ilk şartı paylaşmak. Paylaştıkça kardeşliği çoğaltabiliriz. O zaman kardeşlik büyür. Nefret küçülür. Düşmanlık küçülür. Dostluk büyür. Sevgi büyür. Sevgi büyüdükçe kardeşlik büyür. Çünkü kardeşlik sevgi yer, muhabbet içer. Değil mi? Onun için onları yedikçe de kardeşlik büyür. Evet.
Hocam peki sizin çocukluğunuzda da böyle hayır çalışmaları var mıydı?
Maalesef biz sizin kadar nasipli değildik. Bizim sizin gibi imkanlarımız olmadı. Çünkü bizim dönemimizde ben sizin yaşınızdayken işte o zaman sen kaç yaşındasın mesela?
Ben 6'ya gidiyorum.
6'ya giriyorsun. Demek ki 45-46 yıl önce senin yaşındaymışım. Evet, 47 yıl önce senin yaşındaymışım. Efendim, 47 yıl önce Türkiye böyle bir Türkiye değildi. Teşkilatlar yoktu, dernekler yoktu, Çalışma ortamı yoktu, yol gösteren büyüklerimiz yoktu, böyle imkanlarımız yoktu. Onun için siz Allah'a daha çok teşekkür borçlusunuz. Size düşen ne? Sizden sonrakilere daha güzel bir dünya bırakmak değil mi? Daha adil, daha kardeşliğin çok olduğu, sevginin daha çok olduğu, imanın daha çok olduğu, Kur'an'ın daha çok olduğu bir dünya. Evet.
Çocuklar için de eserler yazmanızı istiyoruz. Sizin böyle bir çalışmanız var mı?
Maalesef ben çocuklar için yazmadım hiç. Belki fırsat bulamadım buna. Çocuklar için yazmak öyle zannettiğim kadar kolay bir şey değil. Yani bana çocuklar için yaz deseler herhalde çok zorlanırım. Çünkü büyükler için yazmak kolayıma gidiyor ama çocuklar için, hele sizin gibi afacan çocuklar için adamın yazması için biraz çocuk olması lazım. Yani çocuk, büyüğün çocuk olması zor, çocuğun çocuk olması kolay da. Onun için çok becerebileceğimi sanmıyorum ama kesinlikle şuna inanıyorum. Bir çocuk meali lazım. Yani çocuklar için bir meal yazılmalı. Çocuklar için bir siyer yazılmalı. Çocuklar için peygamber hayatı yazılmalı. Çocuklar için bir Kur'an tefsiri yazılmalı hatta. Çocuklar için tefsir. Yani Avrupa'da çocuklar için İncil var. Ama bizde çocuklar için Kur'an yok. Bu acil bir ihtiyaç. Onun için inşallah benim yazdıklarımdan yola çıkarak birileri de çıkar, çocuklar için olan Kur'an'ı ve tefsiri, tercümeyi ve tefsiri yapar, meali ve tefsiri yapar da ben de kocaman bir yükten kurtulmuş olurum. Benim gözümde çocuklar dışarıdan göründüğü gibi boylarıyla büyüklükleri sınırlı değil. Ben çocukların boylarının kendilerinden çok küçük, çocukların ruhlarının boylarından çok büyük olduğunu düşünüyorum. Onun için çocukların ruhlarının çocuk olmadığını düşünüyorum. Yani sizin de ruhlarınızın büyük olduğunu düşünüyorum. Onun için size bir şey yazmak öyle kolay değil diye düşünüyorum.
Peki hocam, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Siz zaman ayırıp buraya gelmişsiniz. Allah sizlere geleceğinize hayırlı, ilim dolu, irfan dolu, Kur'an dolu bir gelecek versin inşallah.
Hocam sizi cumartesi günkü derslerimizden birine de bekleriz hocam. Gelirseniz çok iyi olur.
Ya nasip diyelim.
İnşallah birini de anlatabilirseniz çok iyi olur.
Ya nasip diyelim. İnşallah. Siz neredesiniz? Hangi cıvıltıdasınız?
Burada üst kattayız.
Buradasınız. Ay maşallah. Nasip inşallah. Belki bir rüzgar çıkar böyle. Efendim beni kaldırıp buraya atar. Ben de sizin derslerinize inşallah katılırım. Peki. Sağ olun. Annenize babanıza selam söyleyin.